Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zeminde siyah, içi de böyle çiçekli, güllü, bir kenarında çıtır gülleri, bir kenarında da böyle iri gülleri olan güzel bir yazmam var. Yine kenarına yazmaya çok yakışacak çiçekli, yapımı da çok kolay, güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım sizlere inşallah. E, renklerim e, leylak ve altın başak. Yeşil rengim e, leylak yedi yüz yirmi dokuz numara zeminde kullanacağım. Diğer renklerim ise altın başak, e, altmış üç numara mor rengim var. üç yüz kırk sekiz açık hardal sarısı ve e, sıfır otuz altı numara soğan kabuğu rengim var. E, kızlar modele geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz modellere de yorum ve beğeni yazarsanız da ayrıca sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi dilerseniz birlikte modelin yapım aşamasına geçelim. Evet kızlar, ben şöyle zeminde yeşil e, ipimle zürafamı hazırladım. Şimdi hemen üzerinden devam edeceğim. Şöyle ara modelimden yapacağım. Bir tane zürafa yaptım. İçerisine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümü de şöyle sol tarafa doğru çektim. İçine pırpır yapacağız. Şöyle şu boylarda üç adet içerisine pırpır yapıyorum. Boyunu bir tık küçülteceğim. Evet, üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi hemen yan tarafa geçerek zürafa yapıyorum. Ben e, zeminde zürafayı küçük yapmışım. İri yaparsanız iki tane de yapabilirsiniz. Ben şimdi arasında üç tane boş bırakacağım. Dördüncü zürafama geçiş yaparak yine içine dönüş yapıyorum ve pırpırımdan hazırlayacağım. Model çok kolay ama gösterişli ve güzel bir model. Evet. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi zürafa ile devam ediyorum.
dört beş tane zürafa yaptıktan sonra altı tane zürafadan geriye dönüp şöyle içerisine son yaptığım zürafadan buraya küçük boyda şöyle pırpır hazırlayacağım. Pırpır boyum bir tık iri, ara modelin pırpırından bir tık küçük, kısa pırpırlar. iki adet buraya pırpır yaptım. Şöyle. Şimdi hemen yan tarafa inerek tekrar zürafa ile devam ediyorum. Yine ara modelde göz kararı beş, dört beş tane zürafa yaptıktan sonra sonuncu zürafadan geriye dönüp yine ara modelimden yapacağım. Şu ipimi de bir düzenleyeyim. Yine bu pırpırları yaparken de düğümleri sıkı atalım. İsterseniz ara modeli farklı da kullanabilirsiniz. Ben pırpırlı görmüştüm. Çok hoş duruyordu. Bu şekilde yapmak istedim. Değişik modellerde kullanabilirsiniz. Evet, dördüncüden hemen geriye dönüyorum ve yine ara modelimden yapıyorum. Pırpır boylarında yine aynı yapmaya dikkat edelim. Ara modelde sayısını istediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tarz modellerde yakın daha güzel duruyor ama tabi yine tercih size kalmış. Ben genelde sipariş yaparken göz kararı en fazla, en az beş, en fazla sekiz tane yapıyordum. Tabi yine ucuz yaptıranlar olduğu zaman arasını daha da açabilirsiniz. Ya da işçiliğiniz güzelse daha yüksek fiyatlara da yapabilirsiniz arasını kısa tutup. Evet, üç, dördüncüden yine geriye döneceğim.
Evet, dört tane bıraktım ara modelde. Şimdi hemen tekrar ara zürafamı da yaptım. Yan tarafa geçe, geriye gelerek zürafadan buraya yine motifimi yapacağım. Pırpırımı zeminde hazırlıyorum. Kısa küçük pırpır iki tane. Evet. Şu şekilde ara modelimizin pırpırları hazır. E, motiflerimizin pırpırları hazır. Ara modelimizin pırpırda dört tane bıraktım. Şimdi ben bu kısmı böyle tamamlayayım. Sonrasında üzerine yapacağımız e, model için ipimi takıp geliyorum. Evet, yeşilimi tamamladım. Şimdi ilk olarak mor rengimi aldım ve e, ilk pırpırıma gizleyerek sabitleyeceğim. İpimi şöyle e, pırpırımın arkasına aldım. İğnemi pırpırımdan geçiriyorum. İp de iğnemin altında. Tek ipi üstten, çift ipi de alttan bir kez dolayıp buraya ipimi gizleyerek başladım. Zeminde bu şekilde başlamamın sebebi hem daha sıkı, daha güzel oluyor model. Kalıp gibi duruyor. Hem de kenarda ip görüntüsü olmuyor. Şimdi diğer pırpırıma geçerek buraya bir yuva yapıyorum. Şöyle göz kararı küçük bir yuva. Çok iri değil. Şu boyda bir yuva yaptım. Buradaki ipimi de içine aldım. Şimdi içerisine tekrar düğüm atarak düğümümü de iyice sol tarafa çekerek geçiş yapıyorum şu şekilde. Buraya e, pırpır yapacağız. Pırpırlarımın boyu yine çok büyük değil. Şöyle küçük pırpırlar. Düğümlerimizi sıkı atalım. Birbirlerine yakın bir şekilde ve pırpır boylarında yaparken aynı olmasına dikkat edelim. üç oldu şimdi. Buraya toplamda sekiz tane pırpır yapacağım. Evet.
Kenardaki ipimi kesmiyorum. Bu ipimi tamamı bittikten sonra pırpırlarımın o zaman keseceğim. Pırpır yaparken e, alttaki attığımız ip geriliyor. O yüzden kısalabilir. Şu altı, iki tane daha yapacağım hemen. yedi ve sonuncu pırpırımı da yapıyorum. Evet, sekiz adet pırpırımı tamamladım. Şimdi bu ipimi buradan alabilirim. Elimize dolaşmasın. Kökünden dikkatlice kestim. Şimdi döndürüyorum arka kısmını. Dik bir şekilde sondaki pırpırıma geçiş yapıyorum düğüm atarak. Evet. Geçişimi yaptım. Şimdi her birinin tepesine çok büyük değil, çok da minik değil, şöyle göz kararı zürafa şeklinde batarak sona kadar gideceğim. Pırpırımızı sekiz yapmıştık. Attığımız zürafaların sayısı burada yedi tane olacak. Bir tane eksilmiş oluyor. Evet, sona kadar geldim. Şimdi tekrar ön kısmını döndürüyorum modelin. Zemin görüntümüz bu şekilde olacak. Sondaki attığım zürafanın içerisine sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Pırpırımın boyu yine kibar, küçük bir pırpır. Çok iri değil. Şu şekilde. Hemen tepesine bir düğüm atarak geçiş yaptım. Yine aynı yuvanın içerisine kanat yaparak, kanadım da yine çok iri değil, şöyle küçük kibar bir kanat. Sıkı bir şekilde geçerek kanadımı yaptım. Hemen diğer yan taraftaki zürafaya geçiş yapıyorum sık iğne yaparak. Şu şekilde.
Burada da yine tam orta kısmından attım düğümü. Burada da yine küçük bir zürafa, aynı şekilde işlemi burada da yapacağız. Yalnız dediğim gibi zürafa, e, pırpırlarımızı küçük tutalım. Zürafa dedim galiba. Evet, pırpır. Pırpırımızı küçük tutalım ve yine inişlerimizi de küçük yapalım. Çok iri yapmayalım kanadımızı. Tam orta kısmından zürafanın sık iğne atarak geçiş yapıyorum ve çok küçük bir pırpırla modelimi yapmaya başlıyorum. Burada önemli olan e, pırpırların küçük olması ve kanatlarını da yine küçük tutmamız. Şu şekilde. Kibar bir model olduğu için bu küçüklük iyidir. Çok iri yaparsanız model daha farklı bir boyut alıyor. Evet. Her birine tek tek pırpır boylarını aynı yaparak ve küçük yaparak devam ediyorum. Sona kadar bu şekilde devam edeceğim. Yapılışı gerçekten kolay ve de yazma kenarında çok güzel duruyor. Özellikle çiçekli yazmalarda. Sondaki zürafama da geldim. Aynı şekilde modelimi burada da tamamladım. Sıkı bir şekilde düğümümüzü sıktık. Hemen ipimi buradan alacağım. Evet, modelimi bu şekilde tamamladım. Şimdi e, bitmiş hali böyle olacak. Ben diğer e, pırpırlarımı da tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle tekrar geliyorum. Evet kızlar, şöyle tamamladım. Gerçekten çok hoş, çok da kolay, hem de gösterişli. Güzel bir model oldu. Ben çok beğendim modeli. Yapımı hiç sizi yormuyor. Alt kısmı sıralı olduğu için biraz bir tık zaman alır ama üst kısmı çabuk ilerliyor.
Böyle yazmanın kenarında hatta e, pırpırların sayısını daha da düşürebilirsiniz arasını sıralı olarak yapmak isterseniz. Sağdan sola giden arkadaşlarım da ekran resmi almak isterse. Şöyle yazmanın içindeki çiçeklerle çok güzel uydu. Kenarda kıpır kıpır. Tek renk, düz renk bütün e, çiçekli yazmalara yapılabilir. Ee, kızlar ben bu model için fiyat bilgisi verecek olursam eğer e, bu sıklıkta yapacaksam yine bir iki yüz otuz iki yüz elli T L arası yapardım. O şekilde. Bu benim kendi fikrim. Sadece fikir amaçlı paylaşıyorum. Ee, siz arasını modeline göre, yapma şeklinize göre fiyatı artırıp azaltabilirsiniz. İnşallah modeli beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlar da şimdiden kolay gelsin diyorum. diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.